Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Goat Simülatör yani keçi simülatörü oynayacağız. Şöyle biçimsiz bir keçimiz var, Allah'a emanet. Neyse lafı uzatmadan şuradan bir aşağı inelim ya. Bu akıl fukarası ne yapıyor burada? beş tane kola içmiş, kusacak mı? Ne git oğlum. Ağzına sıçtımın kızı, ben niye bırakıp gittin? <laughs> Dayı oğlu Allah'ını seversen siktir ol geç şuradan ya. Sanki başka derdimiz yok. Daha bir de oturur şimdi aşk acısı çekeriz. Siktir lan. <laughs> Allah katına çıktı bence ya. O ne lan öyle? O nasıl yüzmek lan öyle? Dayı sen yatır mısın? Neyse gel sana bir kafayı gömeyim de. Heh. Şimdi öldü bence. Evet arkadaşlar, burada işimiz bitti, artık gidebiliriz. Arkadaşlar şu tümsekten bir atlayayım da şu yol kenarındaki kızlara bir şeklimizi koyak ya. Heh. Hadi bakayım, bismillahirrahmanirrahim. Abi çok iyiyim ya. Baksana. Ananı satayım. Neyse arkadaşlar, Allah'tan umut kesilmez, bir daha deniyoruz. Yok abi, bu bizim işimiz değilmiş ya. Biz yolda yürümeyi öğrendik, götümüze kılıf arıyoruz şu an. Oğlum niye durmadı lan bu? Oğlum hayvanın iki büklüm ettik ya. Evet arkadaşlar, şu an şu rüzgar gülüne bir çıkmak istiyorum. Allah Allah. Merdivene değmeden çıkıyoruz arkadaşlar şu anda. Sanırım keçimiz yaz tatillerinde Kur'an kursuna falan gitmiş. Şu anda erdik yani. Havada gidiyoruz maşallah. Oyunu yapanlardan Allah razı olsun ya. Şu, çok gerçekçi bir oyun olmuş gerçekten. Evet şu an Naci abinin evini görebiliyorum buradan. Karısına düzüyor şu an. Allah'ına kurban senin ya. O ses nereden geliyor la? Wow! Oğlum ne yapıyorsun sen orada?
Artık ölmek istiyorum. Yeter, yaşamak istemiyorum ya. Bezdim Allah'ım, bezdim.
La bu Pepsi Metin değil mi la havuzun oradaki? Dur abisi, ölmek istiyorsan ben sana yardımcı olayım. He. Tamam yere hadi. La ne bağırıyorsun oğlum? Ölmek istiyorum demedim ben. Lanet oğlum lanet. Evet arkadaşlar, parayı bulduk şu anda. Bir tane yat aldım. Şimdi Survivor adasına gidiyorum. Sercan'ı şişleyip geleceğim arkadaşlar. Evet şu anda Survivor adası göründü arkadaşlar. Yani göründüğü kadar büyük değil, size onu söyleyeyim bak. Bak göt kadar yer yani. Dur size gö- göstereyim bir dakika. Ya iti bağlasan durmaz yani arkadaşlar burada, hele bak. Evet Acun'un kafası göründü arkadaşlar şu anda, yaprak sarması yiyor. Dur Allah'ın ekmeğini yiyeceğim onun, dur. Hı. Evet sıkıntı yok arkadaşlar şu anda. Pepsi Metin'i öldürdüğümüz için suyun altında artık nefes alabiliyoruz. Dünya üzerinden böyle bir dümbügü kaldırdığımız için Allah katından bize bir hediye verildi arkadaşlar. Artık suyun üstünde gidebiliyoruz. Karşı tarafta da Mahmut Tuncer'in adasını görebilirsiniz arkadaşlar. Yani halay sesi ta buraya geliyor. Evet şu çiçekleri biraz yiyelim bakalım. Oğlum kulağım büyüdü, sanki bana mı öyle geldi? Oğlum zehirli mi acaba la bunlar? Evet arkadaşlar, anasının nikahı gibi olduk şu anda. Taylandlı hırsız pijler gibi olduk şu anda. Neyse dur bir tane daha yiyelim şundan. Bugün ekmeğimizi kulağımıza depeceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Hayvanın götü patladı ya. Ne şekil oldu la bu böyle? Dur şunu da bir zukumlayayım. Aha. <laughs> Allah'ın var mı senin ya? Altta ne yazıyor? Leçer fleur. Yani dırnağına sıçtılar şeyin e, İngilizcesi mi acaba? Evet şu an kafamız götümüzden ağır geliyor. Evet demek ki her bulduğumuz boku ağzımıza koymayacakmış arkadaşlar. Evet bunu öğrendik yani bugün. Evet o arkadaş ne yapıyor orada? Uçak mı indiriyor? İn aşağı it oğlu.
Alanı. Neyse arkadaşlar, olan oldu bir kere. Şuradan kalkalım da biri gelip bizi ziyan olmayalım diye bıçağı atıp kebap etmesin yani durduk yere. Allah'lara çıkmayak. Oğlum bu nasıl dükkan la böyle? Dört tane şapka koymuşlar sadece. Yani sürümden mi kazanıyorlar acaba? Hele dur şu içeri gireyim. Selamünaleyküm teyzem kızı. Ne bokum arıyorsun burada? Dört tane şapkanın başını mı bekleyin Allahsız?
Şapkalarımız son derece özel üretim beyefendi.
Hayırdır İngiltere kraliçesiyle mi konuşuyorum şu anda? La yorum Antep'in ortasında baklavacının hemen yanına bir tane şapkacı dükkanı açmışsınız. Bokunuzu balta kesmiyor aminim. Hele ağam al şu beş kağıdı. Ağzınıza da çok gözünüze de çok. Bacım size çakma gazı mı çektirdiler? Oğlum niye boşluğa bakıyorlar? Neyse dur şu baştaki şapkayı alayım da Amerikalı dümbükler gibi olayım. Ha? Namusumu on numara oldu lan.
Beyefendi kalan parayı ne zaman getirirsiniz?
Ya bir ara geçerken bırakırım işte. <laughs> Oğlum Harry Potter'la kaynakçı Şükrü abinin karışımı bir şey oldum la ben.
Allah'ım artık ölmek istiyorum yeter. Bir türlü ölemedim anasını satayım böyle işin ya.
Bu Pepsi Metin değil mi lan? Oğlum sen üç harfli misin? Neysin lan? Kaç sefer öldürecek seni? Siktir git yere. Aşağılık Azrail'e fake atıyor sanki ya. Oğlum şuradaki delik niye parlıyor lan öyle? Arkadaşlar şunun içine girebilir miyiz acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kuytu köşeymiş la bura. Allah etmesin bir oğlancıl falan çıksa var ya. Hiçbir şey yapamazdık yani. Telefonla çekmez şimdi burada. Oğlum o ne lan? Wow! Cellular. Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum lağım deliğinin içinde boklu su falan mı içtiniz? Bu hal ne? Kafanız mı iyi oğlum siz? İlk gördüğümde ninja kaplumbağa falan sandım bunları. Aklım çıktı ya. Oğlum kendine müzisyene benziyor la bunlar. Abi ben gideyim abi. Oğlum müzik falan açın da deli olduğunuz belli olmasın. Geri zekalılar hadi bakayım. Evet arkadaşlar bu mahallede uzun zamandır şu tepe tarafından kanalizasyon kokusu geliyormuş. Bok kokusundan evde oturulmuyor yani. Onu araştırmaya geldim şu an. Oğlum lan gel lan buraya, ne işin var lan burada? Bak hiç kime diyorum sanki. Wow! Ya arkadaş bir mahallenin içinde hiç mi bir tane akıllı aklı başında bir insan olmaz ya? Hepsi yağlıyor tahminim. Hele dur nereye gidecek çok merak ediyorum. Bahattin abi çık abi, geliyorlar abi. Bahattin abi kim lan? Selamünaleyküm dayı, sıçıyor muydun? Pardon. Destur dayı destur. Kapıyı kapat istersen ya. Dayı farkını verelim de tenekeye sıç anasını satayım. Dayı ayıptır söylemesi bu ne zaman bitecek? altmış kilo adamsın seksen kilo sıçtın anasını satayım. İshal mı oldun dayı? Göt göt değil uçak motoru ya Allahsız hele bak. Ya siktir et lan şuradan yürü. Yürü. Ağzımıza tadı çıktı ya. Helal olsun dayı, hala istifini bozmadı sıçmaya devam ediyor ya. Ya siktir et. Dayı, dayı iyi misin dayı? Herif bok yoluna gitti usta. Ölmemiş lan. Dayı beline bok sıçramış bok. Gel onu bir silek. Kusura bakma tamam ağlama la gel. Göt oğlu göt. Altına sıça sıça atom bombası gibi olmuş.
Oğlum bu nasıl ortam lan böyle it gibi dizilmişler. Oğlum hava kırk derece, bu gerizekalılar ne yapıyor la güneşin altında? Oğlum Müslüm Gürses falan yok mu? Onu çağırsana, bu ne? Dit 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 dit. Allah canınızı almasın ya gerizekalılar ya. Şu müziğe bak hele. Evet arkadaşlar iki bin yirmi beni şaşırtmıyor. Uzaylıların zingizobu bahçama düşmüş. Ellemeye korkuyorum şu an. Yani bir şey bir şey çıkar içinden, bok torbasına çevirir bizi bir, birdenbire yani hiç belli olmaz. Şunu kaldırayım da bari yan taraftaki tarlaya götüreyim. Arkadaşlar bundan birkaç tane daha buldum burada. Yani sanırım uzaylılar bizim bahçeye kamera yerleştirmiş. İnşallah kamera değildir yani. Arada bir eve sıçmak yerine gelip burada tumanı indirip burada sıçıyorum. Yani onu görmelerini istemem. Yani düşünsenize milyonlarca kilometre uzaktan geliyorsunuz insan ırkını araştırmak için. Kamerayı koyuyorsun ortaya. Bir tane dümbükün evladı gelip kameranın yanında patır patır sıçıyor. Yani hoş bir şey değil bence. Evet arkadaşlar şuradakinden sinyal gelmeye başladı. Oğlum ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar şu anda olay çözdüm. Uzaylılar bizim fıstıkları çalıyormuş. Şuna kaldıracağım hemen. Aa! Aa! Allah'ın ekmeği. Ulu tanrım. İnşallah bu uzaylılar oğlancıl falan değildir. Beni içeride zomurdatırlar Allah'ım. Oğlum nereye geldim lan? Uzaya mı geldim ben? Şu Ahmet abi değil mi? Ahmet abi. Aa, herif gitti. Evet arkadaşlar maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor. Allah'ım esirgesin. Çok iyiyiz yani. Oğlum biz dünyaya nasıl geri döneceğiz la? Hördülek gibi kaldık burada. Aa, aa, oğlum aşağı çekiyorlar lan beni. La dayı. Aa, burada bir arkadaşlar. Biri daha var arkadaşlar. Dayı bu işler niye böyle oldu ya? Oğlum buna ne olmuş lan böyle? Oğlum bunun başı götü ayrı oynuyor ha. Bunu yemişler ne etmişler uzaylılar. Tövbe yarabbim hele bak kafası ayrılmış. Evlerden ırak. Oğlum bu adamın götünün sol tarafı da yok ha. Arkadaşlar sanırım bu adamı uzay orospusu olarak kullanmışlar.
Allah'ım artık beni yanına al. Vallahi bıktım. Ölmek istiyorum ben.
Lan dırnağına sıçtım. Sen daha ölmedin mi lan?
Abi ölmek istiyorum ama ölemiyorum. Sürekli onun gözleri aklıma geliyor. Ölmekten vazgeçiyorum.
La siktir ol geç şuradan geri zekalı. Yok onun gözleri, yok onun burnu. Seninle mi uğraşacak lan burada? Bu sefer bokuna belendi bence ya, öldü. Selamünaleyküm dayı oğlu. İçeride mescit var değil mi?
Var abi, en üst katta.
Klima çalışıyorsa bir içeride gireyim oturayım yani. Yok namaz falan kılmayacağım yani. Oğlum bu merdiveni kim yaptı la böyle, hele bak. Tövbe yarabbi. İçeri gireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum nereye girdik lan böyle? Allah Allah. Bize parmağı çalmazlar inşallah burada. Selamünaleyküm gençler. Oğlum taziye evine falan mı geldik? Başın sağ olsun baş. Sen sağ ol sağ ol. Oğlum İtaat mi değiller lan bunlar bana? İtaat edin lan köpekler. Şeref, oğlum, arkadaşlar sonunda hak ettiğim yeri buldum. Evet arkadaşlar bu da benim tahtım herhalde. Tahtıma oturayım biraz. Allah'ım esirgesin ya.
Abi dur abi dur, oturma ona abi.
Ya Allah. Aa, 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 Allah'ın ekmeğini yiyeyim. Oğlum siz nasıl bir tarikatsınız lan? Oh. Nereye geldim la ben? Evet arkadaşlar ayıptır söylemesi, göt korkusundan ışınlanmayı buldum galiba. Şu elin evinden bir çıkalım arkadaşlar. Bismillah. Aa.
Ağzım ağzı. Lan kimse yok lan. Ha.
Ağzına da sıçın lan. Pencereyi açık bırak, yalım açmışlar. Şerefsiz.
Evet arkadaşlar, bilindiği üzere bugün sokağa çıkma yasağı var. Size bizim mahalleyi göstereceğim. Bakın bakın, aklı eksiklerin hepsine bakın. Gerizekalılar görünmediklerini sanıyorlar. Ağacın üstüne çıkmışlar. Akıl salatalık gibi değil ki tutup sokarsın yani. Ya, yapacak bir şey yok, hele bak. Kuzulu kurt itoğlikler, eve gitmeyin ha, bok var evde. Kurban oldum Allah, şunları bir korona etmiyor ki, hele bak ya. Ti. Evet arkadaşlar, eve canım sıkılmasın diye eve trambolin aldım. Allah'ıma on numara. Vaa! Ananı satayım. Ya arkadaş ikide bir niye bir şey patlıyor ya? Allah bismillah. Ananı satayım, bu bizim uzaylılar değil mi lan? Abi bir tane uzaylı var orada Allah'ıma. Oğlum bunlar hangi dili konuşuyorlar acaba? Kürtçe biliyorlar mı? Hey Navataçiye bro. Mesnahi yoğurt yer misin? Yoğurt, yoğurt dayı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, bu tür videoların devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hadi bakayım.